Bakan Yerlikaya bu sabah sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada, Türkiye genelinde on ilde bölücü terör örgütü P K K, K C K'ya yönelik düzenlenen Bozdoğan otuz altı operasyonlarında yetmiş iki şüpheli yakalandığı ifadesini kullanmıştı. Örgüt propagandası yapan P K K yandaşlarına karşı yapılan operasyonların İstanbul ayağında on bir şüphelinin yakalandığı bildirildi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü İstihbarat ve Tem Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından dün yedi ayrı ilçede düzenlenen operasyonda Bağcılar ilçesinde P K K K C K terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'ın silüetini boya ile duvara çizen, terör örgütü içerikli yazılama yapan on bir şüpheli gözaltına alındı. Soruşturma çerçevesinde on bir adreste yapılan aramalar ise bu kişilere ait dijital materyallere el konulduğu öğrenildi. Şüphelilerin emniyetteki işlemleri sürüyor.